Munzur Üniversitesi Geliştirme Vakfı şeklinde bizlere bir önerileri oldu, bir emirleri oldu, talimatları oldu diyelim. Seve seve de biz bunu sizlerin öngöreceği, yörenin değerlerinin katılımıyla hiç kimsenin ötekileştirilmediği bir yapıda kurmayı, e, kurmayı düşünüyoruz değil. Bugün arkadaşlar artık onun vakıf e, senedini hazırladılar. Munzur Üniversitesi Geliştirme Vakfı senedi. Sayın Cevdet Yılmaz Bey biliyorsunuz e, Bingöl'de böyle bir vakfın kurulmasında öncülük etmişler e, ve önder olmuşlar. Oradaki başarıları da herkes bildiği için aynısını know-how şeklinde burada da yapmamız mümkün olabilir. Mesela o Geliştirme Vakfı'nın da etkisiyle bugün Bingöl'de e, burs sorunu olan öğrenci yok. Yani yemek, e, barınma problemleri bu vakıf tarafından karşılandığı gibi vatandaşın da bir problemi yok. Bir ihtisas alanı belirlendi arıcılık diye. Herkes şöyle düşünüyor, hiçbir şey yapamazsam diyor, yüz tane arı alırım diyor, geçimimi sağlarım. Yani biz bunu aynı mantıkla ilçelerimiz için düşündük. İşte Mazgirt'te mesela meşe yetiştiriciliğini düşündük. Ee, keza orada mineral e, su olduğu için onunla ilgili bir e, biyo dezenfektan üretme çalışması. Bunları altını vurgulayarak söylüyorum. İş dünyamız bunları dinleyip gelir de bizimle işbirliği yaparsa çok memnun oluruz. Mesela orada meşe yetiştiriciliği doğal yetişiyor ama tarlalarda yetiştiriciliğinin yapılması Sinop Üniversitesi ile işbirliğinde. Yine özellikle e, mineral suların olması sebebiyle oradan dezenfektan üretilmesi büyük bir fırsat ilk etapta gördüğümüz. Geliyoruz e, Pülümür'e. Pülümür'de Arıcılık ön plana çıkıyor ve fidancılık, oranın e, doğal e, bitki ağaçları var. Bunların fidancılığı için üniversite olarak bir e, pilot uygulama işbirliğinde yapmayı düşünüyoruz. Geldiğimizde Ovacık'ta keza arıcılık ve sarımsak, şeye gittiğimizde, Hozat'a gittiğimizde orada e, yoğurtla ilgili bir projemiz var. Yoğurt ürünleriyle ilgili, süt ürünleriyle ilgili. Yörelerin kalkınması açısından Çemişgezek'e gittiğinizde dut ve e, gül bir potansiyel ifade ediyor. Pertek'te tamamen sağlık turizmi şeklinde düşündüğümüz konulardan biri.